Evet Sami, Taştarla'dayız. Ve söz sende.
Evet, sevgili dostlar, Taşlı Tarla'dayız. Borçka Atıcılar, Avcılar, Atıcılar Derneği Sürek Avı dolayısıyla bir araya gelerek güzel bir etkinlik gerçekleştirmiş. Ve Taşlı Tarla'nın biz aşağıdaki yoldan ibaret olduğunu biliyorduk. Birçok insan çıktığımız mezrayı bilmiyordu. Ben de ilk defa geldim.
Araya gireyim, ben ilk kez çıktım buraya.
Sen bir yaş daha aldın işte. Hepimiz bir yaş daha aldık.
Evet, evet. Evet.
Dolayısıyla aslında burada bir Borçka'yı birlikteliği, beraberliği gördük. Bu çok güzel. Buradaki değerli dostlarla da sohbet edeceğiz ama yanımda en genci olan, bu grubun en genci olan delikanlımız Emin Dalkılıç.
En genci, yanlış anlamadım değil mi?
Tabii ki.
Evet.
Tabii ki. Emin Hocam merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Av ve atıcılık denince Emin Dalkılıç aslında bir marka. Ben onu biliyorum. En azından amcanızdan biliyorum. Kimdir amcanız? Ziver amca vardı. Çok güzel hikayeler anlatırdı avcılıkla ilgili.
Aynen öyle, aynen.
Ama Emin Dalkılıç atışları ile meşhurdur. Ben bunu biliyorum. Biraz önce avcılık nedir? Bir ondan başlayalım. Sonra konuşalım.
Avcılık ataspor.
Ataspor, Ama tartışılıyor.
Atasporumuz.
Spor mudur değil mi?
Şimdi eğer spor olmasaydı kesinlikle ve kesinlikle buraya, bu ormana hiçbir güç beni sokamazdı.
Spor yanı bu.
Aynen öyle.
Bir de hiç göbekli kimseyi görmüyorum ya. Ufak var sanki. O hamsi tutucu abi.
Metin abi. Oraları karıştırmayalım da.
Evet. Şimdi olay şu. Eğer spor olmasaydı beni oraya hiçbir güç götüremezdi dedim.
Evet dedim.
Artı sadece zararlılarla mücadele değil.
Hı hı.
İşte birbirimize kaynaşmak, bu tür etkinliklere katılmak, işte avcılık bu. Mutlaka vurmak değil, öldürmek değil.
Evet. Evet.
Gezmek, farklı yerleri görmek, böyle bir şey.
Emin Hocam bir de kaçak avcılar var. Yani ruhsatı olmayan ve her hareket edeni vuranlar var. Bir de bunlarla ilgili bir mesaj verir misin?
Biz onlara torbacı diyoruz.
Sizin torbacılarınız da onlar.
Aynen öyle. Bizim torbacılarımız onlar. Şimdi yanlış da anlaşılmasın. Maddi durumu müsait olmayan arkadaşlarımız var.
Evet.
Gerek derneğimiz, gerek kişiler olarak bizler onların maddiyatını kimseye çaktırmadan karşılıyoruz.
Tamam.
Resmi av yaptırmak istiyoruz. Bazen bu şekilde yürütmeye çalışıyoruz.
Çünkü mesela Artvin'de kaçak keçi av yapılıyor, başka avlar yapılıyor. Bu da zarar veriyor. Yani o yüzden siz bunu yasal yapıyorsunuz ve izinlisiniz.
Kesinlikle.
Yani dernekten habersiz aslında kimse çıkıp gidemez.
Dernekten habersiz çıkabilir, bireysel de gidilebilir.
Ama izinli olacak.
9400 15 sayılı Kara Avcılar Kanunu'na göre biz hareket ediyoruz.
Evet.
Yasal avcıların seçimi. Hepimizin avcılık belgesi var ama maddiyat konusunda biraz sıkıntı var.
Bir de başlangıcı var bu avın. Sürek avlarının başlangıcı ve bitişleri var.
Evet.
Mesela ne zaman biter?
Süreye bağlı bunlar.
Hı hı.
Bunlar hayvanlara göre değişkenlik gösteriyor. Şöyle işte hamilelik dönemi var, üreme dönemi var.
Mesela domuz avı ne zaman yasaklanıyor? Şubat'ta mı?
Şubat'ın sonunda yasaklanıyor. İşte 8. ayda, 8. ayın 25'inde falan açılıyor.
Açılıyor.
Bir de şunu sorabilir miyim sana?
Ben öyle hatırlıyorum başkanım.
Sor.
Şubat 26.
Emin Hocam, altını çizerek söyleyeyim. Yani izni olmayan, resmi olmayan bir avcı yakalandığında ne gibi işlemlerle karşı karşıya kalır?
Ceza var.
Kesinlikle silaha el konuluyor.
Evet.
Para cezası alıyor.
Kesinlikle. Para cezası alıyor. Bir daha avcılık yapamaz. Belge, hani resmiyete başvursa kesinlikle
Bir daha avcılık yapamaz.
Yapamaz.
resmiyete
Önemli olan bu zaten.
Evet.
başvursa bile kesinlikle izin verilmiyor.
Evet.
Bu çok güzel, çok güzel. Buyur devam edin.
Siz kurucu, derneğin kurucularındansınız.
Evet.
İlk kurucularından.
Evet.
İlk kurucu başkan kimdi?
Ben de.
Aa, başka eski. İlk başkan, son başkan. Son başkanla da görüştük.
Evet, onunla da devam edeceğiz.
<laughs> Evet. Ama iyi bir şey yapıyorsunuz Emin Hocam. Gerçekten şuraya manzaraya baktığımızda doğa içerisinde güzel bir birlik, beraberlik.
Evet.
Sor.
Şu avcılık dediğimizde ben bir şey, özellikle bir şey hatırlatmak istiyorum ki.
Lütfen yüksek sesli ki ses iyi çıkmıyor bak.
He, şimdi olay şu.
Aleykümselam. Bak büyük avcı geldi.
Biz de resmi avcılar, bizimle beraber gelen kişiler
Evet.
Ya bu bakımı vereceğim sizi ya.
kesinlikle yasak olan hiçbir şeye silah doğrultulamaz.
Ne kadar güzel. Ama
Batuhan abi.
Bunun yanında
bu bilinç. Evet.
Eve hoş geldin.
eğer duyum
Oho.
Gel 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 buyur.
alsak bile ki atıyorum Karaca'ya silah atmış biri.
Ya bu ne iş bu?
Hı.
Bu ne iş ya?
Kesinlikle bizimle hiçbir işi kalmaz.
He?
Aa, çok iyi bir şey.
Yani tarafımızda dişlendiriyorlar.
Yani iyi bir mahalle baskısı yaparız diyorsunuz.
Aynen öyle.
<laughs> Çok güzel.
Hı hı.
Emin abi çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ya.
Şimdi sevgili başkan, ilk başkan konuştu. Şimdi son başkan olarak mevcut başkan sizle devam edelim. Derneğinizin durumu nedir? Ve faaliyetleri ne zamanlar yapıyorsunuz? Yani sadece şimdi mi, kışın mı mesela?
Derneğimiz av sezonu açılır 8. ayın 26'sında.
Hı.
Av sezonu biter. İşte bir dahaki yılın Şubat 26'sında sona erer. Derneğimizin asıl amacı bilinçli avcılığa teşvik etmek, kanunlar çerçevesinde avlanmak. Bu bölgelerde sarp arazi olduğu için zararlı hayvanlar var. İşte domuz gibi örnek veriyorum. Tabii zararsızlar da var.
Evet.
Bunu kötü niyetli kullananlar da var tabii ki. Yani
Bir de ne kadar hayvanın avlanacağıyla ilgili aslında sayı da veriliyor bakanlıktan.
say veriliyor. Bizde Avbis diye bir programımız var.
Evet.
Yok.
Doğa Koruma Milli Parklar Şube Müdürlüğü'nün düzenlemiş olduğu bir programdır.
Kapı yağıyor değil mi orada? Alan yok ki. Evet.
Her avcının telefonunda, akıllı telefonunda indirilmiştir. Akıllı telefonlar üzerinden rezervasyon yapılıyor.
Ya burayı söylemiştim değil mi?
Rezervasyon üzerinde burada toplanmış bulunmaktayız şimdi bu bölgede.
Evet.
Jandarmanın da kendi Bulunduğu emniyet sorgulamalarında biz burada avlandığımız düşüyor onlara da zaten. Şu anda bizi bu bölgede biliyorlar yani avdayız diye.
Aslında bu haberli avlanmak çok doğru bir şey. Çünkü biz geçen yıl bir arkadaşımızı, amcamın oğlunu işte ava gitmişlerdi, dönüşte kaybettik yani.
Evet.
Dolayısıyla haberli olması gerekir. Gece o kadar arandı arandı bulunamadı.
Tabii.
Nihayetinde öyle bulundu. Dolayısıyla siz doğru bir şey yapmışsınız.
Evet. Şöyle işte fosforlu kıyafetler, turuncu renkli kıyafetler. Her çıkan avcı ikişer kişi gruplarla gönderilir sahaya, beklenecek beklere. Bulunduğumuz alan sarp olduğundan dolayı görüntü alabileceğimiz noktalar üzerine bırakılır genelde. Telsizlerimiz vardır. Haberleşmeyi o şekilde sağlarız.
Şimdi bu avcılıkta mesela pozisyonları nasıl alıyorsunuz? Çünkü pozisyonları yanlış alsanız insanın kaza yapma riski vardır.
Evet.
O pozisyonları, evet.
Görmeden atış etmiyoruz.
Bir de sizin hani birbirinizi vurmama açısından o pozisyonlama çok önemli.
Evet. Şimdi domuzun geçiş noktaları vardır. Her geçiş noktası arasında 50'şer 70'er metre arayla dururuz.
Evet.
Herkes nerede olduğunu bilir. Kimse yerini terk etmez.
Ha, o öyle değil mi?
He, yer terk etme yok.
Terk etme yok.
Herkes orada birinin olduğunu bilir. Yani dağıldığımız zaman.
Çünkü terk ettiğinde ne kadar sakıncalar çıkıyor ortaya, değil mi?
Evet, terk ettiğimizde sakıncalar çıkıyor. Av biter. Telsizden anons geçeriz. Avı bitirdik. Toplama merkezine gidiyoruz diye herkes çıkar, herkes beklenir. Aynı şekilde toplu şekilde hareket edilir. En son gördüğünüz bu manzarayla karşı karşıya gelir.
Bu manzara süper manzara zaten. Peki yerleri nasıl belirliyorsunuz? Bugün şuraya, bugün buraya, bugün okey.
Şimdi Borçka bölgesi avgaha açık. Sadece mesire alanları kapalıdır.
Evet.
Borçka'da domuz avı, ördek, üveyik, pardon düzeltiyorum, üveyik değil, sakarmeşe, çulluk, kara tavuk, tahtalı, sülün var.
Var mı burada şimdi kara tavuk yani? Bir sayıyorsunuz ama.
Var tabii. Bu bölgede açıktır.
Burada.
Üreme dönemlerinin haricinde avlanmaya açıktır.
Onun sayısı var mı?
Var.
Ne kadar ağırlık yani?
5 tane kara tavuk vurabiliyoruz. Ördek açtık mesela. Bu yıl ördek kapalıydı. Bu yıl açtık burayı ördeğe.
Hı hı.
Ördek 5 tane vurabiliyoruz.
Şimdi bazı sosyal medyalarda görüyoruz. O kadar çok hayvan öldürmüşler ki misal veriyorum keklik. <coughs> Ya bir kişi en az 50 tane öldürmüş ve bir de onu yayınlıyor.
Şöyle. Onu anlatayım.
Evet.
Şimdi biz burada kaç kişiyiz?
Burada 10 kişi diyelim. 10.
5 tane keklik bu yıl 3 taneydi değil mi arkadaşlar? 3 tane keklik vurduğumuzu düşünelim kişi başı.
Evet.
Keklik 2 miydi bu yıl?
2.
Geçen 2 kınalı 30 keklik eder.
30 keklik eder.
30 kekliği bir araya getirir, avcılar fotoğraf çeker. Bu yanılgıdır.
O algıyı o zaman düzeltmek lazım.
O algıyı düzeltemiyorlar işte. Yanlış yapıyorlar. Orada bütün avcıları fotoğrafa alması gerekiyor kareye.
Şimdi tek kişi fotoğraflamış, işte ben bu kadar avladım diye tavşanları dizmiş. Tavşan vurulabiliyor.
Hı hı, aynen.
Bir tane tavşan vurabiliyoruz.
Evet.
Bu da algı yaratıyor tabii ki.
Dedi.
Diyorlar ki işte canilere bak, işte katletmişler, şöyle yapmışlar, böyle yapmışlar.
Aslında o şeye mail vermemek lazım. Dediğin gibi ona göre şey yapmaktan.
Vermemek lazım.
Doğru diyorsunuz. Hani avcılara cani demesinler anlamında diyorsunuz.
Evet.
Azdır abi.
Peki şu anda derneğinizin faaliyetleri nasıl devam ediyor? Ne yapıyorsunuz bunun dışında?
Bunun dışında avcılar hepsi eğitimlidir.
Mesela avcılara eğitim veriliyor mu?
Şöyle eğitimlidir. Zaten avcı olabilmek için, devletin resmi avcısı olabilmek için Doğa Koruma Milli Parklar Şube Müdürlüğü ile istişare yaparak kurduğumuz avcılık eğitim kursu var.
Bir kurs var.
Halk eğitim merkezlerinde verilir. Borçka'da ben 6 dönem yaptım kursları. 6 dönem öğrenci bitirdik. Diplomalarını verdik. Bir hafta kurslar. <clears throat> Ha, diyeceksin ki işte tüfekle bir sahaya getirilip yapılabiliyor mu?
Evet.
Bunları yapamıyoruz ama hangi mevsimde hangi av yapılır?
Evet.
İşte hangi avı yaparsan şey yapar, bulunduğun alanda ne kadar tabiata zarar verirsin çok aşırı derecede vurursan.
Evet.
Bunları anlatıyoruz. İşte kanunlar çerçevesinde yasaklı olan hayvanların ne kadar para cezası olduğunu anlatıyorlar.
Aslında küçük küçük kitapçıkları sizde var ve dağıtıyorsunuz.
Vardır. Vardır, veriyoruz.
Biliyorum onları. Evet.
Herkes kanunen de haritalar dağıtıyoruz. Herkeste pul vardır biz.
Tabii tabii tabii.
O pulların arkasında haritalar vardır.
Aha.
Yasak olan sahalar vardır. Açık olan sahalar vardır.
Evet.
Bu şekilde devam ediyoruz avımıza.
Eyvallah. Son olarak şey sorayım.
Bağlayalım.
Bir magazin olsun bu da.
Bağlayalım.
Bağlayalım. Bu avcılara hani her mesleğin bir şey hikayesi var ya. Avcılara şey derler. Bir avcı hikayeleri meşhurdur ve palavracı derler. Bunu niye derler?
Şimdi avcılar bazen abartmayı sever. Şöyle anlatayım. Çok zor sorular soruyorsun ama <laughs> zordu.
Zor muydu? Emin Hoca, <laughs> Emin Hoca diklendi.
Şimdi bizde
Neden öyle derler abi? Avcının palavrası meşhurdur derler.
Şimdi vurduğumuz avı, beraber vurduğumuz avı biz kendi birbirimize anlatıyoruz.
Evet.
Biz beraberiz, aynı olayı yaşadık ama aynı olayı birbirimize
O zaman
o heyecan, o
anlattık.
o herkes de bir başka türlü büyütüyor yani.
atraksiyon, tamam mı?
Aynen.
He.
Ama zam geliyor, ek yapılıyor, ekler yapılıyor.
Ha. <laughs> Şey gibi, kulaktan kulağa gibi oluyor.
Hele ki görmediklerimiz.
Evet, bağlayalım o zaman başkanım. Yani o nasıl oluyor?
Şimdi işte bulunduğumuz alanda avı yaptık. İşte o atraksiyonu yaşadı herkes, o heyecanı yaşadı. O arada eklemeler başlıyor. İşte şu sırtı döndü, orada attım, burada attım.
He.
Böyle başlıyor.
Ulan bu lan bu lan.
<laughs> Tamam mı? Böyle heyecanla anlatılıyor.
Bir de heyecanlı anlatıyorlar. Çok.
Tabii ki atraksiyon o biçim.
Evet, evet, eyvallah.
Yani askerlik anlatırken derler ya, helikopterden helikoptere atladım ben askerde diye anlatıyorlar ya. Aynı o misal yani.
Aynen, aynen. Başkan çok teşekkür ediyorum. Bu samimi güzel sohbet için.
Yalnız sözümü bitirmeden önce benim bir kamuoyu çalışmam var.
Buyurun, bitir.
Bu avcı harçlarıyla alakalı.
Kameraya söyle.
Avcı harçlarıyla alakalı.
Evet.
Hatta derneğimin aracılığıyla STK'lar üzerinden BİMER'e, CİMER'e başvuruda bulundum.
Onu duyurun hemen.
Diğer dernek başkanlarıyla, Artvin il ve ilçe dernek başkanlarıyla da bir araya geldim. Tabii gruplar olarak geldik. Tam toplantı yapamadık. Ama valilik üzerinde bir MAK kararları oluyor, işte toplantılar oluyor. Doğa Koruma Milli Parklar Şube Müdürlüğü de oluyor orada. Orada dile getirdim bazı şeyleri. Fakat hepsi üstü örtülü olarak kapandı. Şimdi bu metni okumak istiyorum.
Buyurun.
Sayın Vekilim Uğur Bayraktutan, Sayın Vekilim Faruk Çelik Artvin'i temsil ediyor, bizleri temsil ediyor. Bunu bakanlığa götürüp kesinlikle bu avcılığın katliam değil de işte bu gördüğünüz ortamı oluşturmak için bir araya geldiğimizi, insanlar tamamen kaçak avcılığa yönelttiğini bu harçların yüksekliğinden dolayı ben yazı metnini okuyayım.
Bir ters düz yap şimdi onu.